Merhaba arkadaşlar. Bugün Gbox Airdrop hakkında konuşacağız. Airdrop'a katılımı çok kolay. Buradaki formu doldurduğunuz zaman üye oluyorsunuz ve airdrop'a katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben üye olmuştum. Hazırsanız geçelim. Direkt üye olur olmaz sizin karşınıza böyle bir ekran çıkartıyor. bin iki yüz Gbox kazandığımızı söylüyor. Şu yukarıda Edit Profile var. Burada Telegram adresinizi yazacaksınız. Doğru yazın arkadaşlar, çünkü değiştirme imkanınız yok. Buraya da B S C adresinizi yazacaksınız. Binance Smart Chain adresinizi. Ondan sonra geri gelelim. My Gbox Cancel diyelim. Arkadaşlar, Telegram grubuna katıldığınız zaman da ekstra bin Gbox veriyor. Yani iki bin iki yüz Gbox kazanmış oluyoruz. Her davet ettiğimiz kişi başına da iki yüz Gbox biz alıyoruz. iki yüz Gbox da arkadaşımız alıyor. Ee, toplamda iki bin iki yüz Gbox ediyor. Ee, şurada bir rütbe sistemi yapmışlar arkadaşlar. Ne kadar adam davet ederseniz, ne kadar insan davet, davet ederseniz rütbede düşüyorsunuz. elli e, sırasına girerseniz, ilk elliye girerseniz de size bir N F T veriyor. N F T'nin ne kadar ettiğini bilmiyorum. iki bin iki yüz G-Box'ın da kaç para ettiğini bilmiyorum. Çünkü e, daha hiçbir şey belli değil. Daha çok yolun başında proje. İstiyorsanız şöyle bir yol haritalarına bakalım. Türkçe'ye çevirelim. iki bin yirmi ikinin ilk yani çeyreğinde, iki bin yirmi ikinin Şubat ayında test sürüşünü başlatacaklar. Erken kullanıcıları teste davet edecekler kullanmaya. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar, yani Şubat ayına kadar da proje tamamlanmayacak. iki bin yirmi üçün ilk çeyreği tamamlanacak. Arkadaşlar, uzun soluklu bir proje gördüğünüz üzere. Yani hemen olacak bir şey değil. Hemen kazanç getirecek, kazanç elde edeceğimiz bir şey değil. Ben içerik olsun diye çektim. Kanalım boş kalmasın diye çektim. Ha, siz de uzun vadeli bir şey düşünüyorsanız kaydolursunuz. Arkadaşlarınızı kaydedersiniz. Bir yere şifrenizi, web sitesini kaydedersiniz. Not defterine. üç ay sonra, beş ay sonra girersiniz. Bakarsınız iki bin iki yüz Gbox kaç para yapıyor. Hemen bozdurursunuz. Belki çok para yapar. Belki az para yapar. Belki de proje iptal olur. Hiç bilemeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi ben etkileşim olsun, kanalımda video olsun diye çekiyorum. Hoşuna giden aşağı bırakacağım linkten kaydolabilir arkadaşlar. Dostlarım, Metaking Airdrop'unun bitmesine iki üç gün kaldı. yirmi üç Aralık'ta bitecek. Elinizi çabuk tutarsanız siz de kırk M T K'nızı, yani yirmi beş dolarınızı alırsınız.
Ee, airdrop'a katılırken birkaç hata veriyor. Yeni oluştu bunlar. Çünkü yoğunluktan dolayı arkadaşlar. Bütün e, Telegram grupları dolu. Kod attığımız, doğrulama kodu attığımız grup da dolu. Sabredin. E, birkaç kişi çıktığı zaman siz tekrar girin. E, Telegram grupları boşaldığı zaman siz girin. Doğrulama kodunuzu atın. Yani hemen ilk hata aldığınızda vazgeçmeyin. Birkaç defa deneyin. Olacaktır. Birkaç arkadaşımız öyle reddedildi. Alamadı. Ondan sonra birkaç defa daha denemesinin sonucunda kırk M T K'sını aldı. Yani çok yoğunluk olduğu için bütün Telegram grupları dolu kısacası. Bu Telegram gruplarından eski üyelerin çıktığı zaman siz e, gireceksiniz. Aşağı detaylı bir video bırakacağım. Nasıl yapmayacağınızı, yapamayacağınızı biliyorsanız aşağı bıraktığım videodan yapabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.